Senin annen yok mu?
Benim annem buydu. Küfürlerin en ağırıyla doğdum. Bana hiçbir şey koymaz güzelim.
Ben masumum. Benim bir suçum yok. Beni öldüreceksin. Sonra unutacak mısın? Hiç aklına gelmeyeceğim. Hiç vicdanın yok.
Ay, Felice. Bu odadan tek başıma çıkar çıkmaz seni unutacağım. Herkes unutacak. Hiç olmamışsın. Hiç yaşamamışsın gibi olacak. Herkes öyle olacak. Bir gün hepimiz hiç yaşamamışız gibi olacağız.
Senin hiç korkun yok mu? Sen Allah'tan korkmuyor musun?
<laughs> Acımayı nasıl öğrenirsin biliyor musun? Birileri senin haline acır, öyle öğrenirsin. Sen acıyan değil, haline acınan olursun. Üzülen değil, haline üzülülen olursun, öyle öğrenirsin. Benim hiç öğrenmeye fırsatım olmadı. Aman, anlatıyorum da anlıyorsun sanki. İç şunları. Rahatlatacak, iyi gelecek. Her şey daha kolay olacak.
Ben yaşamak istiyorum. Sen ne istersen ben yaparım. Ne istersen.
Sen benim için ne yapabilirsin ki?
Ben senin için çalışırım. Senin olurum. Sen Yaman için çalışmazsın. Kendin iş yaparsın. Yaman'da haklı yok. Yaman zayıf. Kutulu kardeşine engel. Sen öyle değilsin. Başa geç. Patron ol. Ben sana yardım ederim.
Ha sen bana yardım edeceksin. <laughs> Nasıl olacakmış o iş?
Herkes kızlar Yaman'dan nefret ediyor. Ben kızları söz diledir. Aşağıdan onu görsen anlatırım. Plan yaparım. Ben yeni nur olurum. Sen yeni Yaman olursun. Sen ben bir oluruz. Her şeyi ayarlarız.
Yaman. Uyandı. Kutlu uyandı. Ben konuşuyordum. İyi olacaksın Kutlu diyordum. Bir an uyandı bana baktı.
Kutlu. Aç gözünü burada. Buradayım. Kutlu.
Durun, ne yapıyorsunuz?
Ne oldu, hani uyanmıştı?
Anlamadım ki Yaman.
Ben de gördüm, bir anlık bir şeydi. Hanımefendiye baktı, bir şeyler söyledi. Sonra yine kendinden geçti.
Ne dedi? Beni mi çağırdı? Söylesene Nur.
Önemli bir şey değil.
Ne dedi?
Filçe dedi.
Delirteceksin beni ya burada. Git getir. Ne bekliyorsun? Koş kızı getir. Tamam burada. Senin için yaşatacağım o. Yeter ki sen ölme.
Çok büyük iyilik yaptın. Sağ ol.
Bak, korkulacak bir şey yok dedim sana. İyisin. Süpersin değil mi?
Sen yani Yaman olacaksın. Ben kızları ikna edeceğim. Sana haber getireceğim. Plan yapacağım.
Sen benim kariyerimi kafana takma. Bana içeriden haber getiren de var. Yaman için planlarım da.
İrina mı? O sana haber getiriyor.
Senin kafan hala nasıl basıyor ya? Kimse kim? Şimdi bunları konuşacak değiliz.
Ben sen ne dersen yapacağım. Ondan sonra çok iyi olacağım. Hiç hata yapmayacağım. Çok para getireceğim. Ne olur. Beni öldürün. Öldürme.
Boşuna yorma kendini. Bana bunlar işlemez. Yaman söyler, ben yaparım. Yaman bir kere söyledikten sonra bana laf düşmez. Şimdi bu yüzden sen rahatına bak. Güzel şeyler düşünmeye çalış. Hayal falan kur. Öyle. Takıl işte.
Şimdi ne olacak?
Bilmem. Hiç aşırı dozdan ölmedim. Gel bakalım. Hı. Efendim? Yok, daha değil. İki dakikası var. Anlamadım. Neden? Tamam, tamam abi. Ha. Tamam Nur. Yaman abi aradı şimdi, tamam. Eğer konuştuklarımızı bir kişiye söylersen Yaman da elimden alamaz. Seni öldürürüm. Anladın mı? Anladın mı lan?
Sen beni öldürmeyecek misin?
Hı. Şimdilik.
Elinizi yüzünüzü yıkayın, üstünüzü başınızı değiştirin. Bu kıyafetlerle evimde oturamaz. Ev kaldı da sanki. Ben de laf ediyorum işte.
Babam mı geldi?
Yok, uyu sen.
Anne bir şeyler yapmayacak mıyız? Babamı aramaya çıkmayacak mıyız?
Çıkmayacağız.
O ne?
Burada kal Şule. Odadan çıkma.
Tabii. Açmıyor. Yani bir ihtimal dükkana gitmiştir diyeceğim ama sanmıyorum. Ama yine de olabileceği yerlere bir bakacağım.
Nereye gider? Şükran abla bilir mi?
Bilirim.
Arif abi nerede?
Kuyunun dibindedir. Kendi kuyusunun dibinde.
Bu ne Şükran abla?
Arif abinin mektubu. Oku. Mektubunda diyor ki... Sana ve kızıma bunları yaşatmak istemezdim. Savaştım Şükran. Bunu böyle bil. İyi bir baba olmak için, iyi bir koca olmak için, iyi bir insan olmak için savaştım ve yenildim. Peşimi bırakmayan sarhoş katil gölgeme yenildim. Senin ve kızımın bir katilin yolunu gözlemesini istemiyorum. Yapabileceğim bir tek şey kaldı. Seni ve kızımı Allah'a emanet ediyorum. Bunun gibi bir şey. Belki bin kere okudum. İyice ezberleyeyim. Unutmayayım diye. Yeniden lazım olursa Arif yeniden yazma cesaretini bulamaz diye.
Arif abi intihar mı etti?
Ne zaman? Ne zaman yazdı babam o mektubu?
Şule, babam bunları bilmeni istemez. İçeri git. Hiçbir yere gitmiyorum. Ben artık yalnızca babamın kızıyım. Bir tek onun sözünü dinlerim. Sizin karşınızda koskoca bir insan duruyor. Bunu böyle bilin. Babam kendini öldürmeye kalktı. Sonra usturayla bileğini kesti. Diğerini kesmeye fırsat bulamadan bayılmış. Son anda yetiştim. Benim babam böyle bir şey nasıl yapar? O kadar güçlü bir insan nasıl canına kıyar?
Yapamamış Şule. Bak, annen izin vermemiş.
Neden şimdi bu mektubu gösterdin Şükran abla?
Yine en dibe inerse Arif'i tanıyorum. Bir daha geri dönmez.
Yürü.
Tamam, ben götürürüm. Git Yaman'la konuş, sana diyecekleri varmış. Bana hayatını borçlusun.
Sen çok iyi birisin. Ben anlamamıştım. Özür dilerim. Sen çok iyisin.
Kendine gel. Daha kurtulmadın. Dua et de Kutlu ölmesin. O zaman kimse kurtaramaz seni.
Kızı getirdim.
Şimdilik dokunma. İşlerin başına dön. Neydi o herifin adı? Berke.
Berke Turan. Ama asıl mesele karısı Pınar.
Karı marı anlamam. Gözünüz üstünde olsun. Onlara da sıra gelecek.
Kutulu benim Felice. Ben bugün ölecektim. Odaya gittim. Kapı kapandı. Ölmekten çok korktum. Sen şimdi korkuyor musun? Çok korkutucu değil mi Kutlu? Ölüm hiç güzel değil. Ben çok üzgünüm. Bunu sana benim ablam yaptı. Beni kurtarmak için yaptı. Başka çare yoktu. Ama şimdi ben hala hapisim. Kutulu. Ben yaşamak istiyorum. Anladın mı beni?
Ne diyeceksin iyi de uyansın. Kardeşim uyanırsa, bu hastaneden çıkarsa sen de kurtulursun. Ölürse sen de ölürsün. Ölürsün.
Canım. Ne oldu bir tanem?
Yok bir şey sevgilim.
İyi misiniz?
İyiyiz.
Hepsi geçti artık. Bir daha da olmayacak güzel karım. Bir daha asla ailemizden, bizden başka bir şey düşünmeyeceksin. Çok mutlu olacağız, göreceksin bak.
Yaman.